Ee, evet, merhaba. Ee, bugün sizlerle M, M bir işlemcili MacBook Air'ı tanıtacağım. MacBook Air e, çok hafif bir tasarımı var. Yani bir, birkaç yani yüz iki yüz gramlık bir şeydir. Ee, şimdi bunlarla oyun test edeceğiz. Ee, oyunların şeylerine göre, güzelliklerine göre, şeylerine göre size söyleyeceğim. İlk önce e, Google'ı nasıl hızlı açtığına bakmam lazım. Direkt bastım, açıldı. Bir site girelim. Hemen. Netflix'e girelim. Hop, hemen açıldı. Yani bu bilgisayar hızlı. Ee, şimdi Photoshop Photoshop'u açalım. Mesela bastım. Direktman Photoshop açıldı. Bu e, bilgisayarın açma şey hızı, e, bir şey açma hızı göz gibi. Ondan sonra şimdi oyunlara geçeceğim. İlk önce Asphalt'tan başlayacağım. Asphalt dokuzdan. Asphalt, bakın bastım, direkt Gameloft dedi. Asphalt Legends. Yani çok H D. Yani şu görünümü çok iyi. Ondan sonra nasıl desem grafikleri çok güzel gözüküyor. Evet, gördüğünüz üzere. Ben buradan kısa kısa oynayacağım ki size göstereyim. Böyle gösterdiğim üzere. Ben bu arabayla oynayacağım. Bu arabayı daha çok seviyorum. Hadi başlayalım. Of. Güzel haritaymış. Başlayalım. B M W'mizle. Başlayalım. Şimdi nitromuz azıcık var. Nitromuzu ilk önce ben basacağım. Sonra rampadan uçalım. Şimdi nitromuz burada güzel bir artıyor. Şimdi nitroyu basıyoruz. Hop. Uçtuk böyle. Güzel güzel. Şimdi ben burada çarpabilirim. Rampadan gideceğim. Allah, gidemedim. Çok şey oldu ama yine de nitromuzu aldık. Şu an birinciyiz. Arkamızdalar. Hop, dönme lazım, dönmem lazım. Nitro'ya gideceğim. Nitro'yu aldım. Şimdi nitro'ya basıyorum tekrar. Nitro'muzu tekrar aldık. Şimdi alamadım nitro. Yanlışa bastım. Şimdi buradan uçarsak zaten bize bir nitro gelecek. Ve zaten bitirdik gördüğünüz üzere.
Çok e, güzel görüntü kalitesiyle, yani yağmurun şeyine bakın mesela. Yani şu aydınlatma çok güzel duruyor. Şimdi e, ben size buradan hemen masaüstümüze dönelim. Buradan Minecraft'ı çalıştıracağım. Yani de Minecraft'tan e, göstereceğim. Oynaya basalım ne kadar hızlı açıyor diye. Hemen bakalım. Bastım oynaya. Şimdi ne kadar hızlı açtığına bakacağız. Bakalım ve açıldı. Yani bu benim bilgisayarımdan, bazı bilgisayarlardan, sizin bilgisayarlarınızdan daha hızlı olabilir. Bu M bir işlemci bayağı iyi. Bu yeni iPad'lerde de var. Yani bu üst seviyedeki Minecraft'ları bile kaldırır yani. Video settings'lere girip bunu on iki chunk'ta oynuyordum ben. otuz iki chunk'a alabilirsiniz yani. E, büyüteyim ekranı da hatta. Single player diyelim. Bu benim eskiden yaratmış olduğum bir dünyam. Bu hesaptaki. Bu deneme hesabı. Şimdi açıyorum. Bakın ne kadar hızlı açıldı. Şimdi de yüzde yüz oldu mesela. otuz iki chunk aldığım için biraz bekleyeceğiz. Ya da keçiler yeni şey update'i. Gördüğünüz üzere çok güzel duruyor. Yani dediğim gibi otuz iki chunk'ta oynuyoruz şu an. Yani e, otuz iki chunk'ta bence çok güzel. Yani çünkü baksana ne kadar ileri görebiliyorsun otuz iki chunk. Yani bu çok iyi bir, normal bilgisayarlara göre bu çok iyi bir şey. Sonra ben e, burada evler falan yaptım. İşte e, bu MacBook M bir Macbook Air yani çok güzeldi. Çok deneyimimiz çok iyi. E, şimdi bunları kapatacağım. E, her şeyi kapatacağım. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım beğenmişsinizdir. MacBook e, Air, M bir işlemcili Macbook Air almanızı çok tavsiye ederim. Ee, aşağıya linkini koyacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bu bilgisayarı ben çok beğendim açıkçası. Yani ben çok sevdim. Neyse hadi görüşürüz. Ee, bay bay.